Bu kardeşimiz bataklığın bataklığının bataklığına batmış. Allah hepimizi ıslah eylesin. Böyle bir saçma, böyle ahmakça bir söz söylenmez. Bunu söyleyen bir insan ya kendini tanımıyor, kendinin ne kadar aciz bir varlık olduğunun farkında değil, kendine bir paye biçiyor, bir iktidar alanı biçiyor. Kendi kendince de Allah'a meydan okuyor. Ben bundan sonra sana tövbe etmem. Bunlar cahilce yapılmış şeyler, ahmakça ifadeler. Dolayısıyla bir insan böyle bir ahmaklıktan tövbe edebilir mi? Edebilir. Zor da olsa tövbe edebilir. Fakat tövbenin biliyorsunuz olmazsa olmaz şartlarından bir tanesi insanın önce bataklıktan sıyrılması lazım. Yani bataklığın içerisinde tövbe etmenin bir anlamı yok. Bu kardeşimizde görülüyor ki bataklığın içerisinde tövbe etmiş, kendi kendince sözler vermiş, etmiş ama bataklığın içinde olduğu müddetçe daha beterine doğru, daha büyük bir girdaba savrulmak suretiyle yaşamış. Bunun için önce bulunduğu muhiti değiştirmeli, insan çevresini değiştirmeli ve kendisini Allah'a yakınlaştırabilecek bir çevreye doğru adım atmalı. Ki ondan sonra yapacağı tövbelerin, yapacağı pişmanlıkların bir fayda vermesi söz konusu olabilir. Bu haliyle binlerce kez tövbe eder, binlerce kez tövbesini bozmak durumunda kalır. Bir insan düşünün, meyhane sokağında oturuyor, alkolik olmuş, meyhanenin kapı komşusu her defasında tövbe ediyor ama meyhaneyi gördükçe yoldan çıkıyor. Bu kimsenin yapacağı ilk iş o sokaktan taşınmak, meyhaneye komşu olmaktan kurtulmak, bir camiye, bir ibadethanenin gölgesine sığınmak. Her gün camiyi gören bir kimse o camide cemaate, namaza başlamak zorunda kendini hisseder. Eğer nasipsiz değilse. Ama bir insan nasipsizse, kalbi mühürlenmişse ona yapacak bir şey yok Basri Hocam. Dolayısıyla bu kardeşimiz her ne olursa olsun Allah kendisine tevbe etmeyi nasip etmişse tevbe eder ve bu günahlardan da kurtulur. Şu kadar var ki bunu tek başına yapamayacağı anlaşılıyor. Nasıl insanlar Efendim terapiye ihtiyaç duyduklarında, tedaviye, mualeceye ihtiyaç duyduklarında bir uzmanına başvuruyorlar. Ben mesela biraz kilo fazlalığım var. Bana göre biraz, bazılarına göre daha fazla olabilir tabii. Her gün perhiz yapmaya niyet ediyorum ama tek başıma olmuyor. Ne zaman bir uzmanın yardımına müracaat etsem o zaman hakikaten gözle görülebilir şekilde zayıflama söz konusu oluyor. Dolayısıyla aklın yolu bir. Bu kardeşimizin de bir tevbe terapisi alması lazım. Bir pişmanlık terapisi alması lazım. Kendi başına bu işi halledemeyeceği, birinin kontrolüne, himmetine girmesi gerektiği anlaşılıyor. Arayacak, tarayacak, kendi fıtratına, tıyniyetine uygun birini bulacak ve onunla beraber Müslümanca bir hayat yaşamanın yollarına bakacak. Buna bugün koçluk diyorlar. Yani kendine bir hayat koçu bulacak, İslami anlamda hayatını bir çizgiye getirebilecek, kendisiyle ilgilenebilecek, alaka kurabilecek bir hayat koçunun koçluğunda tövbe etmeye gayret edecek. Bazı insanlar hakikaten iradelerine hakim oluyorlar. Ben bıraktım diyor adam, sigarayı bırakıyor, bir daha tövbe billah ona el sürmüyor. Bazıları da her pazartesi bırakıyor, öğleden sonra devam ediyor. Dolayısıyla bunların da bir takım terapilerle tedavi almaya ihtiyaçları oluyor. Burada da eğer bir kimse tövbesini tutamıyor, efendim gördüğü halde, kötülüğünü, çirkinliğini gördüğü halde bir takım günahlardan kendini geri çekemiyorsa bir takım kimselerin yardımına müracaat etmeli. Allah hepimize yardım etsin.